Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuru domatesli, kaşarlı, kekikli çok lezzetli bir kurabiye yapacağız. Tarifime geçmeden önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Öncelikle kuru domatesleri sıcak suda ıslatarak başlıyorum. Burada 50 gram kuru domates var. Yaklaşık şöyle tartınız yoksa şöyle bir avuç yapıyor. Bunları sıcak suyun içerisine atıyorum. Bu sıcak suyun içerisinde ıslatmak önemli. Eğer sıcak suda bekletmezsek hamuru keserken hamur dağılıyor. O yüzden bu işlemi yapmamız gerekiyor. Şimdi bunu kenara alıyorum. 250 gram margarin var burada. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Üzerine 1 yemek kaşığı kekik ekliyorum. 2 yemek kaşığı salça ekliyorum. 1 çay kaşığı tuz ekliyorum. Kuru domatesleri sıcak suda 15-20 dakika kadar beklettim. İyice yumuşadı. Şöyle ince ince doğradım bunları. Malzemelerimin üzerine ekliyorum. 150 gram da kaşar peynirini rendeledim. Onu ekliyorum. Bu malzemeleri güzelce karıştırıp birbirleriyle böyle harmanlıyorum. Malzemeleri karıştırdım. Burada 200 ml'lik bardakla 3 bardak un var. Gramaj olarak da 350 gram yapıyor. Bunu yavaş yavaş malzemelerimin içerisine yedirerek karıştırıyorum. Hamur artık ele yapışmıyor. Yaklaşık dediğim gibi 350 gram un gidiyor. Bu kıvamı alana kadar bu şekilde yoğurmanız gerekiyor. Çok az eksik ya da çok az fazla un da gidebilir. Şöyle ele yapışmayan yumuşacık bir hamurumuz var. Şimdi hamurdan bir parça aldım ve rulo şekline getireceğim. Kurabiyenizin inceliği ne kadar olsun istiyorsanız o kalınlıkta ya da incelikte bir rulo yapmanız gerekiyor.
Hazırladığım ruloları böyle bir tepsi olabilir, bir tabak ya da ne istiyorsanız şeklini bozmayacak bir şekilde ben bir tepsinin içerisine yerleştiriyorum. Şimdi hazırladığım ruloları üzerine streç filmle kaplayarak buzdolabının dondurucu kısmına atıyorum. Hamurlar dondurucuda iyice dondu. Yaklaşık 1 saat kadar dondurucuda kaldı. Şimdi hemen şöyle bir tahta alıyorum. Fırını 180 derecede açıyorum. Isınırken ben de kurabiyelerime şekil veriyorum. Şu keskin bir bıçak yardımıyla kesiyorum. Eğer domatesleri sıcak suda bekletmezseniz bu şekilde domatesler kesilmiyor ve keserken dağılıyor. O yüzden önemli. Kestiklerimi de bir yandan yerleştiriyorum. Hamurun yarısını yerleştirdim. Şimdi kalanı tekrar dondurucuya atıyorum. Şimdi hamurlarımın üzerine bir yumurta fırçası yardımıyla yumurta sarısı sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra üzerlerine susam ve çörek otu serpiyorum. Şimdi ısıttığım fırında üzerleri kızarana kadar pişmeye bırakıyorum. Kuru domatesli tuzlu kurabiyelerim fırından çıktı. Tam 30 dakikada pişti. Servise hazır. Afiyet olsun. Videolarımın devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.